Hepinize merhaba. Bu akşamki konumuz Herbalife'ı bıraktıktan sonra, yani ürün kullanmayı bıraktıktan sonra verdiğim kiloları geri alır mıyım? Şimdi çok sık soruluyor bu sorular bize. İşte ben ürünü bıraktım, kilo aldım, daha önce kullandım, bırakanlar var, kilo alanlar var vesaire tarzında çok fazla derecede yorum geliyor. Buna bir açıklık getirelim. Herbalife şirketi kuruluşundan bu yana kilo kontrolü konusunda dünyanın en iyi markalarından biri. Ürünleri bıraktıktan sonra kilo almanız da söz konusu değil. Peki nasıl değil? Şimdi atıyorum bir diyetisyene gittiniz, diyet yapmaya başladınız, kilo verdiniz. Sonrasında eski sistem beslenmenize nasıl geri döndüğünüzde kilolar geri geliyorsa Herbalife'da da aynı şey geçerlidir. Çünkü biz insanlara, yani sizlere sağlıklı beslenmeyi öğretmeyi hedefliyoruz. Evet, ürünler kilo verdiriyor ama en önemlisi sağlıklı beslenmeyi öğrenerek kilo kontrolünü hayatınız boyunca sağlıklı yaşamak için yapmanız gerekenleri öğretiyoruz. Çünkü bunlar için eğitimler alıyoruz. Peki bu eğitimleri kimden alıyoruz, kimlerden alıyoruz? 300'den fazla bilim insanıyla çalışıyoruz. Türkiye'de ise Profesör Doktor İsmet Tamer ve uzman diyetisyen Berrin Yiğit ile birlikte çalışıyoruz. Herbalife'da danışma kurulu üyeleridir kendileri. Biz bu doktorlarımızdan haftada bir gün eğitim alıyoruz ve bu eğitimlere sizler de dahil olabiliyorsunuz. Öncelikle onu belirteyim. Ya komşum kullandı, kilo verdi, sonra kilo aldı. Peki komşun şunu yaptı mı? Kiloyu verdi. Çok güzel, eyvallah. Sonra ya ben bu kiloyu nasıl olsa verdim. Artık geri dönmez, ben açayım bir tepsi su böreği, oturup hop mini gırtlak yiyeyim dedi mi? Dedi. Peki komşun şunu yaptı mı? Akşam 9'dan sonra canım çok aşırı derecede tatlı çekti. Yesem de bir şey olmaz, nasıl olsa kiloyu verdim. Yaptı mı? Evet, yaptı. Peki bu kilonun geri dönmeme imkanı var mı? Hayır, yok. Çünkü bu vücut bizim. Ne kadar sağlıksız beslersek, ne kadar sağlıksız yemeğe alıştırırsak vücut o derece farklı hale gelecek. Kilo da alır, sarkar da, ne bileyim çatlakları da oluşur, her şey olur. Ama Herbalife'da amaç sağlıklı beslenmektir. İlk adımımız 3 ay boyunca ürünleri düzenli kullanıp eğer bırakacaksak da kontrollü bir şekilde bırakarak düzenli beslenmeyi, sağlıklı beslenmeyi öğrenerek ürünleri bırakmaktır. Ben ürünleri bıraktıktan sonra kilo almadım. Neden? Çünkü sağlıklı beslenmeyi biliyorum. Evet, kaçamaklarım oldu. Hepimiz insanız. Misafirlere de gittik. Misafirlerimiz de geldi. Akşam vakti yemek yediğimiz de oldu. Meyve yediğimiz de oldu. Ne bileyim, abur cubur da yediğimiz oldu. Ama ben bunu yakmanın yolunu biliyorum.
Siz bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz sürece de kilo almaya ne yazık ki devam edeceksiniz. Ürünleri bıraksanız da devam edeceksiniz. Ürünlere başlamasanız da devam edeceksiniz. İsterseniz ürün kullanmasanız da zaten her türlü kilo ne yazık ki alınıyor. Çünkü mide esnek bir yapıya sahip. Ne kadar çok doldurursanız, ne kadar çok yüklenirseniz vücudunuza o kadar çok size geri olarak dönecek. Aç bırakıyorsunuz kendinizi. Açlıktan sonra da homini gırtlak yiyoruz ne yazık ki. Çünkü vücut eksik. Vücut istiyor, beslenmek istiyor ama vücut sağlıklı beslenmek istiyor. Bunun için de ben Herbalife ürünlerini bıraktıktan sonra kontrollü beslenen, sağlıklı beslenen hiç kimsenin ama hiç kimsenin kiloyu geri aldığını görmedim. Kafanızdaki soru işaretlerine bir nebze olsun cevap verebildiysem ne mutlu bana. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi ve videoma yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.